Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere okul öncesinde çok önemli olan Maria Montessori'nin yaklaşımından bahsedeceğim. Dilerseniz derse geçebiliriz. Arkadaşlar, öncelikle Montessori yaklaşımı İtalya'da ortaya çıktı ee, ve bu yaklaşımın diğer ismi duysal bilişselciliktir. Bu yaklaşımı kuran Maria Montessori'dir ve Maria Montessori İtalya'nın ilk kadın tıp ve pedagog doktorudur ve e, gerçekten çok başarılı bir kadın ve çok fazla zorluğun üstesinden gelerekten bu yaklaşımı çıkartmıştır. Maria Montessori bu yaklaşımı kurmak istediğinde ya da okul açmak istediğinde e, İtalya'da destek verilmemiştir. Hatta ilk ım, tıp okumak için üniversiteye girmeye çalıştığında bile e, tabii o zaman da daha geri zihniyet olduğu için, kadın olduğu için bile üniversiteye almamışlardı. Çok zor şartlarda e, okuyup e, bu yaklaşımı geliştirmiş bulunuyor. E, ve ilk açtığı okulun ismi de Casa dei Bambini'dir, çocuk evi. Maria Montessori bu yaklaşımı öncelikle engelli bireyler için başlatmıştı. Daha sonrasında normal bireylere geçti. E, ve Maria Montessori'nin çok önemli bir kavramı vardır. E, hatta bunu e, geçen yıllarda e, Ö S Y M'de sordu. Emici zihin kavramı, bu özümleyici akıl ya da e, ruhsal embriyo da denilebiliyor. Çocuğun verilen her bilgiyi alması, yani çocuğun her bilgiye açık olması, e, verdiğimiz şeylerin hepsini e, alıp öğrenmesidir. Ve bu yaklaşımın özelliklerine baktığımız zaman Montessori yaklaşımında bireysel eğitim merkezlidir. Çocuk merkezli bir yaklaşımdır. E, bireye ait materyaller vardır. Elle yapılmış materyaller, gerçek materyaller, günlük yaşam materyalleri. Hani e, çocuğa daha böyle akademik eğitimlerden ziyade bu materyallerle, gerçek materyallerle e, çocukların keşfederek öğrenmesi, e, kendi öğrenmelerini yapılandırmaları, e, bunlar önemli. E, ve birey yapılandırılmış ortamda oluyor. Hani bu bir, e, çocuğa verilen materyallerin hepsi bir amacı, hepsinin bir e, hedefi var. Bu yüzden çocuk yapılandırılmış ortamda bulunuyor. E, bu say-, bu yüzden de işleve takılma oluyor. E, Montessori yaklaşımında bir sürü materyal vardır. Materyal zenginliği vardır. Çocuklar materyaller arasında seçim yapma özgürlüğüne sahiptir. Sadece materyallerde de değil. E, Montessori eğitiminin tamamında e, çocuk seçim yapmakta özgürdür. Zorlama yoktur. E, çocuğun özgüveni artar. İsteklerini kendisi ifade edip, kendisini ifa-, e, doğru bir şekilde ifade edip, e, bir şey istediği zaman bunları söyleyebilir hale geliyor. Bağımsızlık kazanıyor. Arkadaşlarıyla yardımlaşıyor. Arkadaşlarına karşı hoşgörülü ve saygılı oluyor. E, ve bu yaklaşımda öğretmen yönlendiren, yön veren ismiyle bilinir. Hani daha bir tık daha yapılandırılmış bir yaklaşım olduğu için öğretmen yönlendiren, yön veren kişidir. Yaklaşım üç amaca hizmet ediyor. Bunlar dil, duyum ve harekettir. Amacımız çocuklarda bu üç ögeyi geliştirmektir.
Materyaller beş alanda gruplandırılıyor. Duyu materyalleri, günlük yaşam becerileri, dil materyalleri, matematik ve kozmik eğitim. Biraz önce dediğimiz gibi mesela dil materyalleri ile çocuğun e, dil amacına hizmet edilmiş oluyor. Dil becerilerinin gelişmesi ya da iletişim, etkileşim bunların arttırılması. E, daha sonra günlük yaşam becerileri, duyu materyalleri aynı şekilde e, duyum becerisini geliştirmeye yönelik oluyor. Hareketle ilgili de farklı şeyler var. Çocuklara günlük yaşam becerileri kazandırılmaya çalışılıyor. Matematik etkinlikleri tarzında matematik materyalleri var. E, kozmik eğitimde daha e, evrensel becerilere ulaşmaya, e, becerilere ulaşıyorlar kozmik eğitimde de. İlkelerine baktığımız zaman seçim ilkesi vardır. E, seçim ilkesi çocuklar kendi yaşamları üzerinde kontrol duygusuna sahip olabilsinler ve öğrenme kabiliyetlerini geliştirebilsinler. E, bu amaçlanıyor burada. İlgi ve saygı ilkesinde insanlar ilgi duydukları şeyi daha iyi öğrenirler. Eğitim her çocuk için bireyselleştirilmelidir ki burada da çocuk merkezli ve bireysel eğitim vurgulanıyor. Kritik dönemlerde çocuklar için bazı yetenekleri daha kolay kazanabildikleri özel dönemler vardır ve bunların doğru bir şekilde atlatılıp geçirilmesi gerekiyor. Dışsal ödüle olumsuz bakış açısı ilkesi de e, ders çalışma için hediye ya da test çözmek için artı puan gibi dışsal ödüller motivasyonu negatif olarak etkiliyor. Çocuğun kendi kendine motive etmesi gerekiyor. Kendi öğrenmesinin sorumluluğunu kendi alması gerekiyor. Hani e, motive olması için ya da öğrenmesi için bir şeyleri başarması için dışsal ödüllere e, gerek olmaması lazım. E, düzenlenmiş çevre ve zihin dediğimizde de düzenlenmiş bir çevre zihinde, düzen, e, zihinde daha düzene katkı sağlıyor ve daha kolay öğrenmeyi sağlıyor. Anlamlı öğrenme. Çocuk birçok farklı materyalle e, ve birçok farklı becerisini geliştirecek materyallerle etkinlikler yaptığı için de daha etkin ve anlamlı bir şekilde zengin bir öğrenme fırsatı bulmuş oluyor. Akran eğitimi dediğimiz zaman da burada çocuklar işbirliğiyle birbirlerine yardım ediyorlar, birbirlerine saygı duyuyorlar, etkileşim içerisinde oluyorlar ve akran etkileşimi de öğrenmede çok önemlidir. Öğretmen ve öğrenci ilişkileri, öğretmenin çocuklarla toplantılar ve planlamalar yapması, onlara yapılacak olan işlerin ortak bir parçası haline getirmesi öğretmen ve çocuk etkileşimini de olumlu etkiliyor. Hareket ve biliş dediğimiz zaman da hareket ve biliş birbiriyle iç içedir. Hareket düşünme ve öğrenmeyi geliştirir. Ee, zaten biz burada en önemli, bakın burada e, söylediklerimizin çoğu e, şurada üç amaca hizmet eder dediğimizdeki dil, duyum ve hareket. Buradan yola çıkaraktan ilerliyoruz.
Montessori materyallerinin genel özelliklerine baktığımız zaman buralar önemli. Hani e, duyu materyalleri olsun, matematik materyalleri ya da günlük yaşam materyalleri, kozmik materyaller, hepsinin genel özelliklerinden bahsediyor burada. Çocuklar kendilerine sunulmuş olan materyaller içerisinden istediği materyali seçip çalışma özgürlüğüne sahiptir. Çünkü Montessori yaklaşımında çocuklar e, bağımsızlığı öğreniyorlar, e, kendileri seçim yapmayı öğreniyorlar ve istediği materyalle alıp oynayıp onu yerine geri koyabiliyor. Çocuk bir materyalle yeteri kadar çalıştığında ve o çalışmada uzmanlaştığında diğer bir üst seviye materyale geçebilir. Her bir materyal tek bir kavramı öğretir. Bakın burası gerçekten önemli. Her bir materyal, mesela pembe kule materyali tek bir kavramı öğretiyor. Çünkü yapılandırılmıştır. Bu kapalı uçludur. Sadece o kavramı öğretiyor. Çünkü zorluğun izolesi sayesinde çocuklarda anlam karmaşası olmaz. Mesela birçok farklı şey öğrenecek olsaydı çocuğun onu öğrenme e, imkanı daha zor olabilirdi ya da e, aklının karışma olasılığı daha fazla olurdu. Ancak burada anlam karmaşası olmaz ve tek bir kavram üzerine yoğunlaşaraktan daha iyi öğrenirler. Her bir materyalden sınıfta bir tane bulunur e, ve bu yüzden de çocuklar birbirlerinin sırasını beklemeyi, seçme özgürlüğüne sahip olurlar. Materyalle çalışmak için arkadaşının çalışmasını bitirmesini bekler ve bu sayede yardımlaşırlar, birbirlerine saygılı olurlar. Her bir materyalde hata kontrolü bulunur. Hata denetim mekanizması vardır. Çocuklar yanlış yaptıkları zaman bunların farkına varabiliyorlar yani. Hata kontrolü çocuğa kendi öğrenmesini değerlendirme ve herhangi bir yetişkinin onayına ihtiyaç duymadan bağımsız çalışmasına ve öz denetimine olanak sağlar. Yani biz e, yaklaşımın özelliklerinden de zaten şunu söyledik. E, çocuk bağımsız olacak, özgüveni artacak, kendi kendisine bir şeyler başarabilecek ve kendi öğrenmesinin sorumluluğunu alabilecek. Burada da bu hata mekanizmasıyla bir yetişkine ihtiyaç duymadan kendisi hatasını fark edip düzeltip öğrenebiliyor. Aynı amaca hitap eden pek çok materyal vardır. Çünkü beyin sık tekrarlar ile öğrenir. Sınıflarda tek araç bulunduğu için sıra sorunu ortaya çıkmaması. Çünkü birbirlerini bekliyorlar. Çocuğun öğrenme şevkinin kırılmaması için böyle bir yöntem uygulamıştır Montessori. E, materyal çeşitlerine baktığımız zaman arkadaşlar duyu materyallerinde pembe kule var. E, pembe kulenin şekli bu şekilde. Öncelikle arkadaşlar duyu materyalleri dediğimiz zaman e, duyu materyallerinin ne tarz e, faydaları vardır? İşte çocuklar yani insanlar hayatlarının ilk yıllarında ne kadar çeşitli dokularla, tatlarla, seslerle, görüntülerle ve kokularla tanışmışsa bakın bunların hepsi de duyuyla alakalı şeylerdir ve o kadar gelişkin olurlar. Bir çocuk sadece çevresinin el verdiği veya tesadüfen maruz, maruz kaldığı kadar bu beş duyu organını kullanırsa keşfedemediği sonsuz duyudan habersiz bir zihin yapısına, e, zihin yapısına sahip olur. Şimdi duyu araçları e, çalışma sırası şu şekildedir. Dokunma, görme ve e, pro, proprioseptif. Şimdi Bu çok da e, önemli bir şey değil ama hani direkt bu şekilde soru olarak gelirse bilelim. Pembe kuleye baktığımız zaman pembe kulenin e, temelde boyut algısını geliştiriyor. İşte uzunluk eşittir burada, genişlik eşittir yükseklik. E, çocuklar burada boyut algısını öğreniyorlar. E, ve hepsinin pembe olması da çocuğun sadece e, boyuta odaklanması içindir. Çocuk e, daha kolay görsel ayırt edebilsin diye. E, baktığımız zaman on tane bir santimlik farkla ağırlıktaki küplerden oluşuyor bu. El becerileri, öz bakım ve çevre düzenini öğrenmeyi amaçlıyoruz bu e, pembe kulelerle. Küplerin uzunlukları birbirlerine eşittir. Derinlik ve yükseklikleri bir ve dokuz santim aritmetik olaraktan artıyor. Ve burada materyaller birbirleriyle ahenk içerisindedir. Bir diğer materyalimiz de kahverengi merdivendir. Bu da yatay sıralandığında merdivene benzediği için kahverengi merdiven ismi kullanılmış. Ağırlık aktarımı yapmak vücut farkındalığını arttırır. on adet dikdörtgen prizmadan oluşuyor bu da. E, hareket koordinasyonu, el hareketlerinde gelişim ve matematiğe hazırlık kazanımları sağlıyor. Renkli silindirlere baktığımız zaman bunların hepsinin farklı özellikleri vardır. Mesela yeşil silindirin e, çapı büyürken boyu kısalıyor. Mavi silindirlerin çapı aynı kalırken boyları uzuyor ve kısalıyor. Sarı silindirlerin kiminin çapı e, hem çapı hem boyu aynı, anda, aynı anda uzar veya da kısalır. Kırmızı silindirde e, boyu aynı anda kalırken çapı genişler. Barik tabletlere baktığımız zaman bunlar da ağırlık algısının gelişimi için beş sekiz tablodan ve üç ayrı tablet kutusundan oluşuyor. Çocuklar burada bunların hepsi farklı ağaçlardan yapılmış tabletlerdir. Mesela bir tanesi ceviz ağacından, kavak ağacından ya da çam ağacından ve hepsinin ağırlıkları, yoğunlukları farklı. Bu yüzden çocuklar da hangisinin daha ağır, hangisinin daha hafif olduğunu bunları ölçüyorlar. Bütün tablolar aynı boyutta ancak farklı ağaç kullanıldığı için ağırlıkları farklıdır dedik. Ağırlık hissini ve hassasiyetini geliştirmeyi amaçlıyor ve materyaller matematiği de ölçmeyi amaçladığı için matematiği de hazırlık için kullanılabiliyor. Kulplu silindirlere baktığımız zaman boyut algısını geliştiriyor bu da. Her bir kulplu silindir bloğun her bir renkli silindir ile eşleşerek çalışabilecek özelliktedir. Şimdi bunları çocuk buraya yerleştiriyor ama çocuklara bıraktığımız zaman bunu e, direkt hani hepsini deneyerekten e, yapıyorlar. Mesela küçükleri büyüklerin içerisine deneyerekten yapılıyor ama o şekilde yapılması yanlış. Bu şekilde yanlarına dizilip e, bir bakılıp ölçülüp oluyor mu olmuyor mu diye daha sonra denenmesi gerekiyor. Yandaki ise kırmızı mavi çubuklar. Kırmızı mavi çubuklarda da öncelikle bir tane renk oluyor. Kırmızıdan başlıyor. Daha sonra kırmızı mavi. Daha sonra sayı üçe çıkıyor. Kırmızı mavi kırmızı. E, bu şekilde gidiyor. Bu da boyut algısına e, hitap ediyor. E, ve Çocuk bu araçlar sayesinde uzunluk kavramını öğreniyorlar. Koku şişeleri materyalinde ise çocuklar kokuları karış-, e, karşılaştırıyorlar, eşleştirme yapabiliyorlar. Burada sınıflama yapma, eşleme yapma, koku alma duyusunu geliştiriyor koku materyalleri de. Daha sonra işitme duyusunu uyaran materyaller de, e, bunlar karşılıklı olaraktan, yani, e, burada bir tık daha farklı olmuş ama, e, bu ziz-, e, zillerin hepsinin sesleri farklı ve aynı olanları eşleştirmeye çalışıyorlar çocuklar. Hepsini deneyerekten. Ve çocuklar işte bu farklı seslerden yola çıkaraktan, e, işitme duyuları uyarılıyor, gelişiyor ve sesler arasındaki farklı, farkları anlayıp algılayabiliyorlar. Yani burada çocuklar eş sesleri bulmaya çalışıyorlar. Bir başka Montessori materyalleri de günlük yaşam materyalleri vardır. Öz bakım becerileri materyalleri var. İşte bunlar mesela palto ve ceketin çıkarılması, giyilmesi, şapka, atkı ve eldivenin çıkarılıp giyilmesi, e, düğme ilikleme ya da giysileri katlama, bavul hazırlama. E, günlük yaşam materyallerinde de işte çocukların ev ve okul arasında, e, bir geçiş sağlanmaya çalışılıyor. İşte küçük eşyalar, asma kilit, e, kilitler, toz almak, yerleri süpürmek, silmek, aktarma çalışmaları, işte büyük küçük motor hareketler, el göz koordinasyonunu arttıran şeyler. Bunların hepsi günlük yaşam becerilerinden, materyallerindendir. Daha sonra el göz koordinasyonunu geliştiren materyaller var. İşte kaptan kaba aktarma etkinlikleri, e, yapboz etkinlikleri, çeşitli şişeleri, kutular, vida, somunu, sürgüler, kilitler ve anahtarlar, bunları açma kapama işlemleri, ipe boncuk dizme. Bunlar el göz koordinasyonunu geliştiriyor. Daha sonra bir, e, başka materyal çeşidi, çeşidimiz de matematik materyalleridir. Bunlar da çocukların soyut olan matematik kavramlarını somut olarak algılayabilmesi için tasarlanmıştır. Ee, öncelikle çocuklara rit-, ritmik sayma öğretiliyor. Ardından da rakamlar gösterilir ve tane kavramı verilir. Oymalı rakamlar materyali var. Mekik kutusu, kısa boncuk merdiveni. Ee, bunlara internetten, e, resimlere de bakabilirsiniz. Ben buraya yüklemedim. Ee, bunlar da matematik materyalleridir. Ses bilgisi materyalleri var. Ee, ses çalışmalarına mesela sessizlik oyunuyla başlanıyor. Ardından her sesin çıkışı için egzersiz yapılıyor. Ee, ve kozmik eğitim materyalleri vardır. Bu da geçen senelerde, e, Ö S Y M'de K P S S'de çıkmış soru vardı. Doğa hayatının, e, doğa hayatın öğretmenidir temelinde. E, onun gittiği yolu izlemek gerekir. E, ve kozmik eğitimde dünyayı öğretmek, çevreyi tanıtmak, evrensel bilgiler, e, bunlar yer alıyor. Doğa, zaman, insan, canlı, mekan ve kültür gibi kavramlarla bağıntılı olaraktan, e, çocuklara bilimsel, e, gerçekler öğretiliyor. Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, bu videoda birazcık boğazım ağrıdığı için çok verimli anlatamadım. E, umarım sizin için de verimli geçmiştir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.